Merhabalar sevgili Kova ve yükselen Kova burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, kovalara haftalık jest bir videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanlara geldiği gibi postalamanızı istiyorum. 7 günlük haftalık burç yorumunuzu yükledim. Şimdi 7 günlük bir jest videosuyla karşınızdayım. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim de sürekli jest videolarını yüklemem anlamına geliyor sevgili Kova ve yükseleni Kova burcu arkadaşlarım. Sevgili Kovalar, öncelikle eril enerjisi, yani bir erkekle bir sıkıntı, ciddi bir sıkıntı ve bu sıkıntı öyle ya da böyle geçmemiş, geçmeyen, bitmeyen sıkıntılar, sancılar derken sürekli bu kişiyle konuşmaya çalışmışsınız ama siz konuşmaya çalıştıkça bu kişi zamanla politika içerisine girmiş. Daraldığınız ve bunaldığınız konulardan artık bir mola vermeniz gerektiğini, değişip dönüşmeniz gerektiğini, artık bir yer değişikliğine ihtiyacınız olmanız gerektiğinin kanaatine varmışsınız. Dersiniz ki ben çok uğraştım, çok didindim, çok mücadele ettim. Ama nedense hep zarar gören taraf ben oldum. Ve zarar gördüğüm için de bundan sonra hayatımda zarar gelmesini istemeyem değilsem ve özgürlüğünü ele alarak birinci günde bu kişiyle olan sıkıntılarını bitirmeye gayret gösterirsen sevgili kovalar. Gelak ikinci günün enerjisine. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır sevgili kovalar. Evet, ikinci güne geldiğimiz zaman özellikle bir seçim yapmak zorunda kalmışsan ve bu seçimi yaparken de sabrını çok zorlamışsan, sabrını zorladığın için bu dönemde sanki böyle var ya içsel dünyana kapanmışsan, değilsen ki ben olgunlaştım, değiştim, dönüştüm. Düne kadar onaylanmayan ve hoş görünmeyen birçok işin içerisine girdim. Ben artık onaylanmayan hiçbir işin içerisine giremem. Artık hiçbir şey yapamam. Benim önüme bakmam lazım. Net ve sabit fikirler vermem lazım ve net ve sabit fikir verirken de bir daha kapana kısılmayacağım. Hiçbir şeye mecburluk hissetmeyeceğim. Çünkü benim tecrübelerim var ve benim tecrübelerim beni yalnızlaştırdı. Anladım ki dostum yok, düşmanım daha çok dediğin bir dönemde sen sevgili kova. Yani ikinci günde bir şeyleri tespit edilsen ve ona göre karar verirsen sevgili kova.
Gelak 3. günün enerjisine bakalım. 3. gün sana ne gibi bir enerji veriyor sevgili Kova? Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Derinlerinde iz bırakan kişiler, uzun süren olaylar, durumlar. Bu senin biraz sağlık konusunda sıkıntı çekmene vesile olmuş. Hayatında çözümlenmeyen problemler hep aktif olmuş. Bunlar da seni karmaşaya itmiş. Ve anlamışsan ki baskın karakterliler çok. Ve sen manipüle edilmeyen, aslında sana zorla dayatılan bir şeyler vardı ve bir konudan dolayı adaletsizlik yaşadın. Şimdi baktın ki ilahi adaletin tecelli ettiği bir dönemde yavaş yavaş işlerin yoluna giri ve bu işlerinin yoluna girmesiyle beraber bolluk, bereket, kısmet, nasip, yani rızkında bir genişleme hissediysen, belki değilsen ki önceden de çalışıyordum, önceden de direnidim, önceden de mücadele edildim ama bir türlü olmadı. Bir bakıyorsan ki bu adaletsizlik bittikten sonra mutlu, mesut günlere kavuşursan ve rızkında bollaşma, genişleme olduğunun kanaatine varırsan 3. günde. <clears throat> Gelelim 4. günün enerjisine. Bakalım 4. gün sana neler verir sevgili Kova. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Sürekli tekrar eden olaylar, kısır döngü. Yüreğini kapatmışsan, özellikle dostuna, sevdiğine, eşine, arkadaşına, şuyuna buyuna yüreğini kapatmışsan. Ama aynı anda da hasret kaldığın bir şeyler var. Hem aklın hem de kalbin arasında gidip geldiğin şeyler. Senden saklanan gizliliklerin, yani gerçeklerin kanaatindesin. Değilsen ki bunlar benden bir şeyler saklıyorlar. Ve ben öyle ya da böyle bunu çözüme kavuşturacağım. Peki çözüme kavuşturduktan sonra ne yapacaksın? Seçim yapabilecek misin? Yani evliliğinde huzursuzluk var, bırakabilecek misin? İş yerinde sıkıntı var, terk edebilecek misin? Sosyal hayatında bir sıkıntı var, bunu çözebilecek misin? Ki dedik ki çözdün. Gururdan ötürü çok sustuğunu, çok sabrettiğini, içine o kadar çok şey attığını ve bunlarla beraber düşman sahibi olduğunu, artık bu düşmanlarla yol yürümek istemediğini, yolunu ayırmak istediğini söyleyebilirim sevgili Kova. Şimdi gelelim 5. günün enerjisine bakalım. 5. gün sana neler verir sevgili Kova ve yükseleni Kova burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın.
Beşinci günde bitirirsen, bir devri kapatıp yeni bir devir açırsan. Bu devri kapatıp yeni bir devir açtığın zaman özellikle ertelediğin ne var? Seyahate çıkma, tatil ihtiyacı, dinlenme, mola vesaire vesaire. Çok karmaşa yaşamışsan, çok da kararsız kalmışsan artık karar verme zamanı. O dengesiz tutumları atma zamanı. Ve bu gittiğin yolda sanki böyle var ya, kendini toparlamayı, kendine gelmeyi, daha çok böyle dengeli ve verimli bir döneme girdiğinin kanaatine varırsan. Ve bu sana artı getirecek, eksi değil. Hani böyle bunlar için gün saydın zaten. Deydin ki zaten olacaktı. Ama ben biraz kararsızdım. Ben hep erteledim. Baktım ki erteledim olmuyor. Kime güveneceğim bundan sonra? Tek başıma hareket etmek benim hayrıma olacaktır deyip yoluna bakırsan özellikle 5. günde. Şimdi gelelim 6. günün enerjisine. Bakalım 6. gün sana neler neler verir sevgili Kova ve yükseleni Kova burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sayede jest videolarını sürekli yükleyeceğim. Eğer izlenmese yüklemeyeceğim. Tek çektim, çift geldi burada. Yıldızının düşük olduğu o dönemden çıkıysan, artık yönünü buluysan, artık hayatına bir yön verme olasılığı yakalıysan. Beklediğin bir evlilik teklifi varsa bu dönemde sana gelir. Gerçek bir şekilde, gerçek bir aşk şekilde sana gelir. Bazı şeyleri salıvermeyi öğrendin. Özellikle bu haberle beraber bir kutlama yapıysan. Bu kutlamayı yaparken sadece dostların değil düşmanlarını da davet edeceksen ki gıcık verme adına. Çünkü bunlar daha önceden sana çok gıcık vermişlerdi. Çok böyle seninle uğraşmışlardı ve sen dedin ki öyle ya da böyle ben de bir gün mutlu olacağım ve şimdi mutlu olacağım bir dönemde sen bu ilişkini taçlandırdın, kutlamanı yaptın. Bu hafta peki senin için bu jestte neler oluyor? Sevmediğin insanlarla bir yüzleşmen görünüyor. Özellikle bu yüzleşme olduktan sonra artık böyle var ya kendinin gerçekten masum olduğuna ve çok çabuk kandırabilme özelliğinin olduğunun kanaatine varırsan. Bu da sende kaygılanmaya, endişelenmeye, tasalanmaya sebep oluyor. Hani değilsen ki benim bu duygumu bilip de bana karşı kullananlar var. Ben bunun farkındayım. Ama ne yapacağım? Bitireceğim, sonlandıracağım. Bu ilişkimle beraber, üst seviye çıkmayla beraber, bu evlilikle beraber ben yeniden doğmuş gibi olacağım değilsen özellikle 6. günde yani o evlilik teklifi geliyor mu? Geliyor. Müjdemi isterim arkadaşlar. Şimdi gelelim 7. ve son güne. Bakalım 7. gün size neler verir sevgili Kova. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de ihmal etmeye. Arada bir hatırlatayım çünkü yapmışsınız yani. O yüzden hatırlatayım. Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan sadece mesaj atmanız yeterli olacaktır.
Alın yazısı diye bir şey var ve sen alın yazının sana getirdiklerini iliklerine kadar yaşamışsan ve bu yaşadıkların seni çıkmaza sokmuş. Sessizce içsel dünyana kapanmışsan ve değilsen ki gerçek neyse er ya da geç ortaya çıkar. Beklemen var. Özellikle üzüntüyle alakalı beklemen var ve bu beklemeyi sanki böyle var ya, yavaş olan beklemeyi, bu da senin sabrını zorladığını, sabrın zorlandıkça hayal kırıklıklarının artması, hayal kırıklığın artmasıyla beraber sanki değilsen ki artık benim güçlenmem lazım. Benim bu insanlara bir gard almam lazım. Eğer ben gardımı alamazsam sürekli hüsrana uğrayan kişi ben olurum dediğin bir 7. günde ve net ve keskin bir karar verirsen sevgili kova ve yükseleni kova burcu arkadaşlarım. Ne dedik canlar? Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.